Bakın, kızı kaçırılan bir anne neler yapabilir? Çok şey değil mi? İşte şimdi onlardan biri. Çerkezköy'de kızı kaçırılan kadın damadı olmasını istemediği gencin iş yerini bastı. Peki sonra ne mi oldu? Bir izleyelim bakalım.
Kızı kaçırılan anne damat olarak istemediği gencin dükkanını ateşe verdi. Çerkezköy'de yaşayan iki genç birbirlerine gönül verdi. Bu aşkı bir adım ileriye götürüp evlenmek istediler. Sevdiği kızı ailesinden istemeye giden genç hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Sevdiği kızın annesi onu damat olarak kabul etmemişti. Bunun üzerine genç kız anlaşıp sevgilisine kaçtı. Kızı kaçırılan anne çılgına döndü. Yanına iki arkadaşını alarak kızını kaçıran gencin Gazi Mustafa Kemal Paşa mahallesindeki ikinci el mağazasını bastı. Genci dükkanda bulamayınca çalışanlarla tartıştı. Öfkeden gözü dönmüştü. Çalışanları kovaladıktan sonra iş yerini ateşe verdi. Söndürmesinler diye kapıyı da kilitleyip kaçtı. Alevler bir anda her yeri sardı. İtfaiyeye haber veren komşular bir yandan da yanan dükkanın kilitli kapısını açmaya çalıştı. Kapı kilitli olduğu için camları kıran itfaiyeciler alevleri kısa sürede söndürdü. Ancak içerideki eşyaların büyük bölümü kullanılamaz hale gelmişti. Ekmek tekneleri küle dönen çalışanlar ve öfkeli grup arasında çıkan kavgaya polis anında müdahale etti. Yangını çıkaran anne ve iki yakını gözaltına alındı.